Geliyorum geliyorum, 5 dakikaya geliyorum.
Hadi görüntü ne?
Gel, gel, gel. Gel lan. Yanlış yanlış.
Allah'tan korkun.
Dön bana dön. Aslında bana dön, sırtını çekmeyin. Ha, pardon.
Böyle gidelim şimdi. Kendimize sığınacak.
Gerçekten yine gördüğün gibi abi bak şuralara bakabilirsin, yine bembeyaz. Yine çok hoş, yine çok tatlı. Çok güzel bir manzarası var. Dediğimiz gibi yine kar festivali var bu ara. Ona bir hazırlık yapıyoruz. İnşallah her şey çok güzel olacak. Güzel, gerçekten çok güzel bir yer ama şöyle yazın çok kalabalık oluyor. Sıkıntı ne sıkıntısı var? Otopark sıkıntısı var. O da çözülüyor. Az kaldı zaten.
Yani kışın olaraktan çok çok güzel. Hani bambaşka bir güzelliği var. Hani yaz sonbahar aylarında ayrı bir yeşillik güzelliği var ama kış ayında bembeyaza bürünmesi, o kar yağışının yoğun etkisi harika bir şey. Harika. Hani herkesin görmesini tavsiye ederim. Çok memnunum, çok güzel. Biz Antalya Alanya bölgesinden geldik. Tatil amaçlı geldik. Hani bir kış vakti bir serinlik görelim. Bu Ayder Yaylası'nın yoğun beyazlığını görelim diyerekten geldik. Ve çok memnun olduk. İnşallah bir dahaki seneye tekrardan nasip olur.
Çok güzel. Herkes bize kışın gitmeyin demişlerdi. Hatta merkezde de ne işiniz var Ayder'de bu havada demişlerdi ama iyi ki çıkmışız. O yoğun kar yağışını görmüşüz. Şu beyaz örtüyü görmüşüz iyi ki de.
Ayder'i bembeyaz. Ankara'dan geldik. Dün Uzungöl'deydi. Kar yağışı vardı. Bugün hava güzel. Ayder'deyiz. Doğa harikası. Herkesin gelmesini bu mevsimde tavsiye ederim. Bu mevsimin tadı çok daha farklı. Hem soğuk, hem sıcak, hem kar, hem de doğa harikası. Kar
Beyaz bir suyla kaplanmış.
Aynen, kışın daha güzel bence. Daha sakin oluyor, daha sessiz oluyor. Bence Kar Festivali için on numara bir yer şu anda. İnşallah yarın öbür gün kayak merkezi de olur. Daha şahane olur.